Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar, sayımızı bilelim. Bu bölümde neler olacak?
Yılbaşı gecesi Canfeza her şeyi arkadaşına anlatmıştı hamile olmadığını. Bunu öğrenen Afet Hanım neler yapacaktı Canfeza'ya? Ve Afet Hanım herkese söyleyecekti Canfeza'nın hamile olmadığını. Canfeza ve Mahir'i sevenler kanalımıza abone olup beğeni yapıp yorum yapıp sayımızı bilelim arkadaşlar. Ferman'ın karısı hamileydi ve bunu Ferman'a söyleyince Ferman çok sevindi. Ferman'ın sevgilisi öğrenince Ferman'ın karısı hamile olduğunu çok üzüldü ve Ferman'ın karısı merdivenlerden düştü. Ferman'ın karısı bebeğini kaybedecek miydi arkadaşlar? Artık ilerideki bölümlerde neler olacaktı? Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.